Yıllardır namazı terk ettim, elime ne geçti? Namazı bir kıldım, bir bıraktım, elime ne geçti? Namazın kıymetini bilseydi diyor bir insan, o namaza sürünerek gelirdi. Namazı kılmak için diyor evinden çıksa attığı bir adımda günah silinir, öbür adımda derecesi yükselir. Cennetin 8 kapısı açılır, o da dilediği kapıdan. İnsan namaz kılmaya devam ettikçe günahlar o insandan dökülür diyor. Yani namazsız bir insan düşünün, hayatı boyunca ne biriktiriyor? Bugün namazla ilgili konuşalım istiyorum. Çünkü namazla ilgili çok soru soran kardeşimiz var. İşte bazı kardeşlerimiz var, diyorlar ki namaza başlamak istiyorum, başlayamıyorum. Bazı kardeşlerimiz var diyor, başlıyorum ama sürekli kılamıyorum diyor. Bazı kardeşlerim işte namazdan lezzet alamıyorum, şeytan benimle çok uğraşıyor diyor. Ben bütün bu kardeşlerimize bir tevşik kamçısı olsun, hem namazın kıymetini anlamaya vesile olsun diye Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın namazla ilgili sahih hadislerden bazılarını sizinle paylaşacağım. İnşallah bu paylaşacağım hadisler hepimizin intibahına vesile olur. Namazın kıymetini anlamaya vesile olur. Namazı devamlı kılmaya vesile olur. Namazdan lezzet almaya vesile olur. Bakın Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bir hadis-i şerifte buyuruyor ki namaz kılmayanın dini sağlam değildir. Dinde namazın yeri başın bedendeki yeri gibidir. Başsız bir ceset, ruhsuz bir ceset bir kıymet ifade eder mi? Aynen öyle de namazsız bir hayat da ruhu çekilmiş, geriye sadece maddesi kalmış, yani kıymetsiz cam parçaları kalmış bir hayattan başka nedir ki? İnsanın namazı yoksa nesi vardır ki? Namazsız yaşadınız. Yani bedendeki başı bir tarafa koydunuz. Başsız bir vücuda, yani ruhsuz bir cesede kalp bağladınız. Maneviyatsız bir şekilde hayatı yaşadınız, tükettiniz ve bitirdiniz ve Azrail aleyhisselam geldi, emanetini almaya geldi. Siz sırtınıza yüklediğiniz o kadar namaz borcuyla nasıl bu dünyadan imanınızı alıp gideceksiniz? Rabbim hepimize insaf versin. Bakın Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam başka bir hadiste buyuruyor ki şüphesiz benim ümmetim kıyamet gününde abdest izlerinden dolayı yüzleri nurlu, elleri ve ayakları parlak olarak çağrılacaklar. Yüzünün nurunu artırmaya gücü yeten kimse bunu yapsın diyor. Yani biz bu hadisten ne anlıyoruz? Şunu anlıyoruz ki ahiret aleminde kıldığımız her namazın çok farklı faydaları var bize. Yani kıldığımız her namaz Sırat Köprüsü üzerinde bir burak olacak. Yüzümüzde nur olacak. Kabrimizde güzel arkadaşlar olacak. Hesap terazimizde en ağır gelecek amel olacak. Cenab-ı Hakk'ın rahmetini celbedecek en mühim ibadet olacak. İşte biz bu hadisten bütün bunları anlıyoruz. Peki namazı terk eden, bütün bunlardan mahrum kalan adam, bütün dünyanın sultanı olsa gerçekten ne değeri var? Gerçekten nasıl hesap verir? İşte gelin kendimize bu soruları soralım. Rabbim hepimize bu hadis-i şerifin manasını anlamayı nasip etsin. Bakın başka bir hadis-i şerifte Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki Cennetin anahtarı namaz, namazın anahtarı ise abdesttir. Ne demek? Abdest olmadan namaz olmaz demek. Namaz denen kapıyı açan abdesttir. Hadiste bu ifade ediliyor. Devamında ne deniyor peki? Namazsız da cennet olmaz. Cennetin kapısını açan anahtar da namazdır diye buyuruyor Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam. Ya bu hadis çok zarif bir şekilde namazın ne kadar kıymetli olduğunu anlatmıyor bu bize. Sadece bu hadis bile alnımızı secdeye götürmeye yetmez mi? Abdest olmadan namaz olmaz, namaz olmadan cennet olmaz diye buyuruyor Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam. Rabbim anlamayı nasip etsin. Bakın Rabbimiz o kadar merhametli ki bizi yoktan yaratmış, mucizane yapmış, gözümüzü açmış, kulağımızı takmış, kafamıza böyle bir dima, sinemize böyle bir kalp, ağzımıza böyle bir dil koymuş. Şu kainat ağacını en münevver meyve olarak yaratmış, halife-i arz olarak yaratmış ve Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a bizi ümmet eylemiş. Sonra nihayetsiz nimetler vermiş ve bütün bunların karşılığında sadece 24 saatin bir saatini işgal eden bir namaz istemiş. Ve o namazı kılarsak da o kadar güzel şeyler vaat etmiş ki, mesela Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bir hadiste buyuruyor ki, kul namaza durduğunda bütün günahları getirilir. Başı ve omuzları üzerine konulur. Rükû ve secdeye gittikçe dökülür. O insandan o günahlar ayrılır diyor Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam. Yani insan namaz kılmaya devam ettikçe günahlar o insandan dökülür diyor. Yani namazsız bir insan düşünün. Hayatı boyunca ne biriktiriyor? Günah biriktiriyor. Peki namaz kılmasa, o günahları dökmese, o biriktirdiği günahların hesabını nasıl verecek? Rabbim anlamayı nasip etsin. Yine başka bir hadis-i şerifte Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki, kim güzelce abdest alırsa o kişinin günahları tırnaklarının altına varıncaya kadar bütün vücudundan çıkar. Yani aldığımız her abdestle bizim günahlarımız dökülüyor. Rabbimiz bize böyle bir ihsanda, böyle bir ikramda bulunuyor. Çünkü Rabbimiz bizi seviyor. Rabbimiz bizi cennete davet ediyor. Ya bir kötülük yapıyoruz, bir yazıyor. Bir iyilik yapıyoruz, 7, 70, 700 yazıyor. Cenab-ı Hak kat kat sevap yazıyor. Çünkü Allah bizi cennete davet ediyor. İşte abdest alıyorsun, senin günahını döküyor. Elbette böyle bir Allah'ın emrine uyulur ve secdeye gidilir. Rabbim gitmeyi nasip etsin. Yine Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam başka bir hadis-i şerifte buyuruyor ki, Müslüman abdest alır, elini yüzünü yıkarsa gözleriyle bakarak işlediği her günah o suyun son damlasıyla beraber yüzünden çıkar. İki elini yıkadığında elleriyle tutarak işlediği her günah o abdest suyuyla beraber dökülür diyor. Ayaklarını yıkadığı zaman ayaklarıyla yürüyerek işlediği her günah Abdest suyuyla dökülür diyor Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam. Neticede diyor o kul günahlarından temizlenmiş olur diyor abdestle. Ya sadece bu hadis bile bize müjde olarak yetmez mi? Biz ahirette tek bir günahımızın silinmesi için bile bütün dünyayı vereceğiz. Ama bakın bir vakit namazda Rabbimiz bizim ne kadar çok günahımızı dökeceğini vaat ediyor. Rabbim o namazı kılmayı, o abdesti almayı nasip etsin. Bakın başka bir hadis daha var. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki sizden biriniz güzelce abdest alır, onu tas tamam yapar. Sonra eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh derse o kimseye cennetin 8 kapısı açılır. O da dilediği kapıdan girer diyor. Rabbim hepimize o cennetin kapılarının birinden girmeyi nasip etsin. Yine başka bir hadis var. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki büyük günahlardan kaçınıldığı müddetçe 5 vakit namazla 2 cuma aralarında işlenen küçük günahlara kefarettir. Yine başka bir hadiste Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor. Bir kimse evinde güzelce temizlenir. Sonra Allah'ın farzlarından bir farzı yerine getirmek için Allah'ın evlerinden birine giderse attığı adımlardan her biri bir günahı silip yok eder. Diğer adımı da onu bir derece yükseltir. Ya subhanallah, bakın ne kadar büyük bir müjde değil mi? Bir insan bir farz namazı kılmak için diyor evinden çıksa attığı bir adımda günah silinir, öbür adımda derecesi yükseltilir. Ya bu günahın silinmesi, derecelerin yükseltilmesi şu çakıp sönen şimşek hükmünde olan dünya hayatıyla ilgili değil ki, ebedi sonsuz bir hayatla ilgili. Ya sonsuz bir hayatta bir insanın derecesinin bir adım bile yükselmesi ne kadar büyük bir nimet. Çünkü onun meyvesinden sonsuz, ebediyen istifade edecek. Bakın namaz bize ne nimetlerin gelmesine vesile oluyor. Rabbim anlamayı nasip etsin. Başka bir hadis daha var. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki insanlar ezan okumanın ve namazda birinci safta olmanın ne kadar faziletli olduğunu bilselerdi, bunları yapabilmek için kura çekmek zorunda kalsalardı kura çekerlerdi. Şayet camide cemaate erken yetişmenin ne kadar faziletli olduğunu bilselerdi birbirleriyle yarışa girerlerdi. Eğer yatsı namazıyla sabah namazındaki fazileti bilselerdi emekleyerek ve sürünerek de olsa bu iki namaza gelirlerdi diyor. Yani eğer namazın kıymetini bilseydi diyor bir insan, o namaza sürünerek gelirdi. O namaza emekleyerek gelirdi. O namaza yüzünü yere süre süre gelirdi. Rabbim işte namazın kıymetini anlamayı hepimize nasip etsin. Rabbim bizi secdeden ayırmasın. Rabbim kalbimize iman, alnımıza secde, elimize dua nimetini versin. Bize buna nasip etsin. Bizi namazdan ayırmasın, namazı da bizden ayırmasın. Namazın kıymetini anlamayı nasip etsin. Kul olduğumuzu anlamayı nasip etsin. Namazı bütün kainatı yaratan Allah'ın emrettiğini anlamayı nasip etsin. Ayaklarının altı işlene kadar namaz kılan bir peygamberin ümmeti olduğumuzu Namazı terk etmenin büyük günah olduğunu anlamayı nasip etsin. Namazı bir insan terk ederse imanını dünyada bırakıp ebedi azap diyarı edebilir. İşte Rabbim hepimize bunu anlamayı nasip etsin ve kendimize fe eyne tessabun, bu gidiş nereye? Ya yıllardır namazı terk ettim, elime ne geçti? Namazı bir kıldım bir bıraktım, elime ne geçti? Allah'ın huzurundan kaçtım, elime ne geçti diye sorup kendimizi secdeye atabilmeyi Rabbim hepimize nasip etsin. Beni dinlediğiniz için de Allah hepinizden razı olsun kardeşlerim. Bu sohbette paylaşalım. Belki bir kardeşimizin kalbine dokunuruz. Belki alnının secdeye gitmesine vesile oluruz. Allah'a emanet olun kardeşlerim. Görüşmek duasıyla.
آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك وأغننا بفضلك عمن سواك. اللهم فالق الإصباح وجاعل الليل سكنا والشمس والقمر حسبانا، اقض عنا الدين وأغننا من الفقر وأمتعنا بسمعنا وبصرنا وقوتنا في سبيلك. اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء، بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. يا رحمن الدنيا والآخرة تعطيها من تشاء وتمنعها من تشاء، ارحمنا رحمة تغنينا بها عن رحمة من سواك. اللهم يا مفتح الأبواب افتح لنا خير الأبواب. اللهم قنعنا بما رزقتنا وبارك لنا فيه واخلف علينا كل غائبة لنا بخير. اللهم اغفر لنا وارحمنا واهدنا وعافنا وارزقنا. Ey Rabbimiz, bize helal rızık nasip ederek bizi haramlardan koru. Lütfunla bizi senden başkasına muhtaç etme. Ey Cebrail'in, Mikail'in, İsrafil'in, Azrail'in, İbrahim'in, İsmail'in, İshak ve Yakub'un Rabbi olan Allah'ımız! Ey bereketleri indiren, Tevrat, Zebur, İncil ve Kur'an'ı indiren Rabbimiz! Güç ve kudret yalnızca büyük ve yüce olan Allah'a aittir. Apaçık hak ve yegane malik olan Allah'tan başka hiçbir ilah yoktur. Sözünde sadık ve emin olan Hz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ın kulu ve elçisidir. Ey Rabbimiz, ey Rabbimiz, ey diri ve kaim olan, ey celal ve ikram sahibi, ey büyük olan arşın sahibi, senden bizi helal ve hoş bir rızık ile rızıklandırmanı istiyoruz. Senin rahmetinle ey merhametlilerin en merhametlisi.
Sabahın aydınlığını var eden, geceyi dinlenme vakti yapan, güneşi ve ayı hesap vasıtası yapan Rabbimiz, bize borçlarımızı ödemeyi ihsan eyle. Bizden fakirliği gider, kulağımızı, gözümüzü ve kuvvetimizi senin yolunda kullanmayı nasip eyle. Ey mülkün maliki olan Rabbimiz, sen mülkü dilediğine verirsin, mülkü dilediğinden çeker alırsın. Dilediğini aziz kılarsın, dilediğini zelil kılarsın. Hayır senin elindedir, muhakkak sen her şeye kadirsin. Ey kapıları açan Rabbimiz, bize en hayırlı kapıları aç. Bize verdiğin rızık konusunda bizi kanaat sahibi yap ve rızkımızı bereketli kıl. Zayi olan her nimetin daha hayırlısını bize ihsan eyle. Ey Rabbimiz, bizi bağışla, bize merhamet et, rızanı kazandıracak işler yaptır, bize afiyet ve hayırlı rızık ver. Ey Rabbimiz, bizi kazana razı kıl, bize takdir olunanı bizim için bereketlendir. O hale gelelim ki tehir olunanın tacilini, tacil olunanın da tehirini istemeyelim. Allah'ım hanelerimize bereket, afiyet ve huzur ihsan eyle. Bize senden başkasını el açtırma, azla yetinebilmeyi nasip eyle. Ey bizi nimetleriyle perverde eden sultanımız, bize gösterdiğin numunelerin ve gölgelerin asıllarını ve menbalarını göster. Ve bizi makar-ı saltanatına celbet, bizi bu çöllerde mahvettirme. Bizi huzuruna al, bize merhamet et. Burada bize tattırdığın leziz nimetlerini orada yedir. Bizi zeval ve teb'id ile tazib etme, sana müştak ve müteşekkir şu muti raiyetini başıboş bırakıp idam etme. Ya Rab, Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın bereketi hürmetine bize ihsan ettiğin maddi ve manevi rızkımıza bereket ihsan et. Ya Rab, kusurumuzu affet, bizi kendine kul kabul et, emanetini kabz etmek zamanına kadar bizi emanette emin kıl. Amin, amin, amin. Bi hurmeti seyyidil murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.